Merhabalar, hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün sizlerle birlikte sosyal medya üzerinden nasıl videolar izlediğim ve nasıl videolar izlememiz gerektiğini düşündüğüm hakkında konuşacağız. Her zaman olduğu gibi öncelikle size konuşma akışımı sunmakla başlamak istiyorum. İlk olarak odak süresi hakkında konuşacağız. Ardından izlediklerimizden verim almak için neler yapabiliriz? Bunun hakkında düşüneceğiz ve size bazı adım önerileri sunacağım. Sonrasında ben neler izliyorum ve bu izlediğim içerikleri izlerken neler yapıyorum bunları anlatacağım. En sonunda size fikir olması açısından sadece kendi öznel düşüncelerimle sevdiğim bazı insanları önereceğim. En sonunda bir alıntıyla kapanışımızı yapacağız. O zaman odak süremiz hakkında konuşarak başlayalım. Neredeyse hepimizin hayatında olan Instagram ve bazı insanların kullandığı TikTok ve benzeri uygulamaların algoritmaları odak süremizi oldukça düşürüyor. Instagram Reels'ları, YouTube Shorts'ları gibi algoritmalar dolayısıyla odak süremiz iyice düştü. Artık uzun filmler, sezonluk diziler izlemek bizi sıkıyor. Artık her şey hızlı ve bir anda olsun istiyoruz. Kendimde de fark ettiğim bu olumsuzlukları önlemek için kendimi zorlamaya başladım. Örneğin internette videolar izlerken olabildiğince uzun videoları hızlandırmadan izlemeye çalışıyorum. Bu sayede olabileceğim en çok verimi almaya çalışıyorum videolardan ve not aldığım için de sıkılmıyorum aslında. Ayrıca zaman kaçmıyor. Bu yüzden hayattan tat almak, yavaş ve keyifli yaşamak istediğim için odak süremi düşürmeyecek daha uzun soluklu içerikler tüketmeye çalışıyorum. Bu konu hakkında böyle kısa bir dipnot geçtikten sonra aslında şu anda fark etmiyor olsak bile teknolojinin ne kadar yararlı olduğuna kısacık değinmek istiyorum. Eğer akıllıca kullanmayı bilirsek teknolojinin imkanları cidden çok güzel. Şu an beni dinliyor olduğunuz platformda birçok yararlı içerik var. Düşünsenize, hangi alanda gelişmek istiyorsanız o alana dair sayısız ve hızlı bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu gerçekten inanılmaz bir fırsat. Bu içeriği dinliyorsanız doğru zamanda doğmuşuz bilgiye ulaşmak için aslında. Ben böyle bu fikri aklıma getirdikçe çıldıracak gibi oluyorum. Gerçekten hangi alanda gelişmek istiyorsanız buna dair bir sürü ücretsiz veya ücretli içerik bulunuyor. Hatta doğru platformları bularak sertifikalar bile alma şansımız var. Peki izlediklerimizden verim alabilmek için yapabileceğimiz adımlar neler? Birinci adım, hayalindeki gelişmişlik seviyeni belirle. En iyi olduğunu düşündüğün versiyonların hangi konularda iyi? Oturup düşünmemiz, hatta belki de yazmamız gerekiyor. Ne konularda gelişmek istiyoruz? Görmek istediğimiz kendimiz hangi konularda bilgi düzeyinde? Kendimizi hangi ortamların içinde sohbete dahil olmak Bilgili olmak istediğin alanları ve konuları iyice belirledikten sonra iyi bir literatür taraması, iyi bir araştırma yapmalısın. Gelişmek istediğin alanda, internetteki platformlarda hangi insanlar güvenilir, kaliteli, hızlı ve etkili, gerçekten işine yarayacak verimde bilgiler sunuyor. Burada vurgulamak istediğim bir şey daha var. Takip edeceğiniz insanların tarafsız olmasına çok dikkat edin. Günümüzde herkesin bir tarafa tutunması gerekiyormuş gibi olan algıları kırmamız gerekiyor bence. Bu yüzden takip ettiğiniz insanlar size sadece o insanı takip etme sebebiniz olan konularda bilgi ve etki versin. Onun haricinde kişisel hayatı, fikirleri, siyasi görüşü ve benzeri şeylerin sizi etkilemesine izin vermeyin. Ve faaliyete geçme aşaması. İzleyin, tüketin, öğrenin, öğrenirken not alın ve anlatın. Bu sayede sürekli bir şeyler izlediğimiz yaşamımızı doğru geçirmiş olabiliriz ve gerçekten sürekli bir şeyler izlediğimiz için bu izleme vaktimizi verimli bir hale getirirsek bize inanılmaz derecede katkıları olacaktır. Evet, bu şekilde genel bilgilendirmemizden sonra ben neler izliyorum, bir şeyler izlerken nasıl ilerliyorum, nasıl izlediğim şeylerden verim alıyorum bundan bahsedeceğim. Öncelikle ben bir şeyler izlerken genellikle YouTube'u kullanmaya çalışıyorum veya belgesel kanalları da tercihim arasında. Önce size söylediğim adımlardaki gibi gelişmek istediğim alanları, konuları belirliyorum. Ben genellikle planlarımı haftalık olarak yapıyorum. Örneğin pazar günü diyorum ki önümüzdeki hafta psikoloji alanında gelişmek istiyorum diyorum. Ardından bir literatür taraması yapıyorum. Psikoloji alanında hangi konularda gelişmek istediklerimi belirliyorum ve takip ettiğim, hoşuma giden, güvenilir insanların kanallarından videolarımı daha sonra izle listeme kaydediyorum. Ve hedefim de şu oluyor, bu hafta içerisinde bu listene kaydettiğin videoları güzel ve verimli bir şekilde izle. Ders çalışırken, bir şeyler yaparken sürekli molaya ihtiyaç duyuyoruz ya hani. İşte ben o molaya ihtiyaç duyduğum zamanlarda molalarımı böyle verimli, ilgimi çeken, ayrıca beni geliştiren videolar izleyerek tamamlamaya çalışıyorum. Hafta içinde boş bulduğum vakitlerde gün yoğunluğuma göre oynatma listemdeki videolarımı izliyorum. Verimli olması adına videoları izlerken mutlaka not alıyorum. Bu konu çok önemli bence. Yani ben yazarak öğrenen bir insanım. Siz nasıl öğrenen bir insansınız tabii ki bunu bilmelisiniz. Ama eğer yazarak öğrenen biriyseniz mutlaka size de videoları izlerken kısa kısa notlar almanızı öneriyorum. Ben tabletim üzerinden not alıyorum. Fakat olay tablette değil. Tabletim yokken de kağıt üzerinden not alıyordum. Olay aslında beynimize işlemesi bilgilerin. Bu yüzden nasıl öğreniyorsanız o şekilde videoların bir şekilde aklınızda kalmasına sebep verin.
Bu arada nasıl not aldığımı merak edenleriniz varsa yorumlara yazabilir. Eğer istek olursa o konuda da bir bölüm çekebilirim. Neden olmasın? Evet, benim videoları verimli bir şekilde izlemek için ve düzenli bir şekilde devam etmek için yaptığım adımlar bunlardı. Şimdi size sadece birkaç öneri vereceğim. Ve bildiğince nesnel insanları önermeye çalışacağım şu an. Eğer daha çok öneri istiyorsanız, işte izlediğim belgeseller, YouTube kanalları, podcast bölümleri, bunlar hakkında ayrıntılı bir video izle- istiyorsanız onu da lütfen yorumlara yazın. Çünkü eğer isterseniz böyle bir bölüm çekerim. Bunun için derin bir araştırma yapmam lazım ki size gerçekten içime sinen insanları önerebileyim. Bu video daha fazla uzamasın diye sadece üç alanlık önerilerimi vereceğim şimdi. Psikoloji alanında Doğan Cüceloğlu'nu, Zeynep Selvili'yi, Şevval Görmez'i takip ediyorum genellikle. Ama dediğim gibi daha bir sürü takip ettiğim insan var. Bunları sadece biraz daha araştırmam ve o şekilde size önermem gerekiyor. Onu da isterseniz yapacağım. Kişisel gelişim alanında yıllardır Hikmet Anıl Öztekin'i takip ediyorum ve TEDx Talks konuşmaları dinliyorum. Onlar da gerçekten çok yararlı. Belgesel açısından da aslında hepinizin bildiği kanallar. T R T Belgesel ve D Max'i takip ediyorum. T R T Belgesel'in bazı oynatma listeleri var. Onları kesinlikle öneririm. Çok güzeller. Dediğim gibi sadece birkaç başlangıç önerisi verdim. Eğer sizin de bana önereceğiniz isimler, kanallar varsa lütfen onları da yorumlarda belirtin. Evet, bir an önce harekete geçmeniz, bu video gibi birçok yararlı video izlemeniz için bu bölümü daha fazla uzun tutmayacağım. Bölümümüzü şu söz ile kapatmak istiyorum. Teknoloji doğru kullanıldığında bir araçtır, yanlış kullanıldığında ise bir tuzaktır. Beni dinlediğiniz